Herkese merhabalar. Bugün, e, müzik dünyasında bir numara olduğunu düşündüğüm, <laughs> bu benim iddiam tabii ki, e, müzik devlerini tanıyalım serisinde Luciano Pavarotti'yi işleyeceğiz. E, Luciano Pavarotti'nin nasıl önemli işler yaptığını, dünya çapında neler yaptığından bahsedeceğiz ama öncesinde size bununla ilgili bir fragmanını izleteceğim. Kendisinin hayatını konu alan bir, e, film yapıldı. O filmde bahsedilenlerden kısaca bir göz atalım.
My mother says, my son sing with a beautiful voice. I say, Mama, you say that because you are my mother. No, because I don't say that when I hear your father.
Pavarotti would attract hundreds of thousands of people. He became the global rock star.
He led a lonely life, not being home, not being with his family.
He was crushed by injustice. He became completely obsessed by what he could do for others.
I learned to love people. Yeah, wow.
You're a trusting person?
Are you joking? I will not exist if I don't trust people.
The reason he is great is he lived those songs. The mistakes you've made, the hopes, the desires, all that comes crashing into the performance.
Luciano was the one and only.
Şöyle ki, e, iki bin on dokuzda yayına girdi bu film ve, e, Luciano Pa- Pavarotti'yi en güzel anlatan yapıtlardan bir tanesi bana göre. Başlayalım. Pavarotti, e, bin dokuz yüz otuz beş yılında Modena'da, İtalya'da dünyaya geldi. Bir tenor kendisi. Ses kapasitesinden bahsederken derslerimizde, e, erkeklerin ve kadınların seslerini üç ana başlığa ayırdığımızdan bahsetmiştik. Tenor en tiz erkek sesiydi. Tenor, bariton ve bas olarak yükseliyordu biliyorsunuz. Tenor tiz erkek sesi, bariton orta kalınlıktaki erkek sesi, bassa en kalın erkek sesiydi. Ee, burada Pavarotti'nin tenor olduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz otuz beş yılında İtalya'nın Modena şehrinde doğdu. İlk müzik deneyimini, e, Koro'da, e, şehrindeki babası Fernando ile yaşadı. Babası, e, da müzisyen, o da ses sanatçısı.
Ancak Pavarotti ondan beş altı gömlek daha fazla olabildi. Kendini geliştirebildi. Nasıl geliştirmiş ondan bahsedelim. L'Angiollen e, uluslararası şarkı söyleme yarışmasında birinci oldu ve bu onu tenor olmak konusunda, yani başarılı bir ses sanatçısı olma konusunda hırslandırdı. E, aslında aldığı eğitim öğretmen olmak için e, verilen bir eğitimdi. Ancak kendisi e, Concorso Internazionale adlı ödülü kazandı ve opera dalındaki başlangıcını bir tiyatro salonunda La Bohème eseri ile aynı yılın yirmi dokuz Nisan'ında yaptı. La Bohème bir operadır arkadaşlar. E, o eserde e, kendisi yer aldı. Bundan sonra Güney ve Kuzey Amerika, Asya, Afrika, Avrupa ve Avustralya'da birçok kez konser verdi. Ardından Modena'da genç şarkıcıları eğitecek bir okul açtı. Aslına bakarsanız Pavarotti'nin en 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 önemli özelliklerinden bir tanesi bir başka müzisyene yol açmak, bir başka müzisyene yardımcı olmak. Hatta bunlardan bir tanesi Türkiye'de de önemli boyutta tanınan e, Andrea Bocelli. Andrea Bocelli de bir tenordur. Çok e, sonradan sanatçı olabilme e, yetisine sahip oldu. Tabii ki küçüklükten beridir Andrea Bocelli de müzikle ilgileniyordu. Ancak hukuk bitirip sonrasında müziğe geçti. Ve e, Pavarotti onun hayatında çok ciddi boyutta bir değişime sebep olup sahneye çıkartıp e, onunla birlikte konserler verdi. Pavarotti'nin böyle bir e, bam teli var. Sanatçı olmak isteyen, müzik dalında kendini geliştirmek isteyenlere yol açacak okullar ve eğitimler verdi. Pavarotti her yıl düzenli olarak Modena'da yapılan Pavarotti ve Arkadaşları adındaki yardım konserlerinde sunuculuk yapmış. Bu konserlerde müzik endüstrisinin her alanında katılan şarkıcılar, Birleşmiş Milletler organizasyonları için para toplamıştır. Bu yardımlar Bosna, Guatemala, Kosova ve Irak'taki savaş mağdurları ve aileleri için kullanılmaktadır. Hatta az önceki tanıtımda filmin e, trailerında gördüğünüz gibi e, bu adam bütün savaş mağduru, e, ailesinden kopmuş ve e, dünyanın bu düzeninden etkilenmiş olan her türlü varlığa yardım etmek için kendisini adamış bir sanatçıdır. Zaten sanatçının da bu tarz konularda hassas olması her zaman beklenilen bir şeydir. Bosna'da savaştan sonra Mostar kentinde Pavarotti Müzik Merkezi adını taşıyan bir merkez kurdu ve müzisyenlere yeteneklerini geliştirmeleri için şans tanıdı. Bu sebeple iki bin altı yılında Saraybosna şehri kendisine Fahri Hemşerilik Ödülü verdi.
Pavarotti'nin popülerliği gelmiş geçmiş bütün tenorlardan daha fazlaydı. bin dokuz yüz doksan üçte New York şehrindeki Central Park'ta gerçekleştirdiği konser üç yüz bin kişi tarafından canlı, milyonlar tarafından ise televizyondan ve radyodan takip edildi. bin dokuz yüz doksanlar ve iki binlerde ise performansında düşüşler olsa da yine de dünyanın en iyileri arasında yer almaya devam etti. Birazdan zaten size Pavarotti'nin neden bu kadar ünlü bir tenor olduğunu zaten videolarla da göstereceğiz. Ayrıca Guinness Rekorlar kitabına da girdi. Sebebi ise sanatçı yüz altmış beş kez konser sahnesine çıkarak en çok sahneye çıkan tenor ve en çok satılan klasik müzik albümü rekorlarını kırdı. Albümü hatta pop listelerine kadar, ıı, ulaştı. Normalde bir klasik müzik albümü olmasına rağmen. Bu popülarite Pavarotti'nin kısa süre içinde klasik müzik endüstrisinde de en önemli sanatçılarından biri haline gelmesine yol açtı. Kayıtları yalnızca klasik müzik listelerinin değil ama ilginç bir biçimde uluslararası pop listelerinin de birinci sırasında yer almasını sağlıyordu. Özellikle Essential Pavarotti isimli albümü İngiliz pop listesinde bir numaraya kadar yükseldi ve inanılmaz bir biçimde tam beş hafta boyunca orada kaldı.